Teyze?
Şükür gelebildiniz.
Nerede annem?
Yukarıda. Yaklaşanı ısırıyor. Ellemedim ama baban yanına çıktı.
Öğrendi mi her şeyi?
Ya her şey dediğin Yusuf'un Yılmaz'ın kardeşi olduğunu öğrenince sinirlendi tabii. Daha ne olsun?
Her şeyi öğrendi yani. İyi de nasıl öğrendi? Kim söyledi ya?
Ben söyledim.
Ne?
Ya Sultan Hanım bana anlatırken annen üstüne geldi. Hiç böyle şey saklanır mı ya?
Teyze ne yaptın?
Ya neyse, nasıl olsa öğrenecekti. Şimdi ne yapacağız?
Ya kadın ne yapıyorsun? Delilendin yine.
Bırak beni, bırak. Hiçbirini görmek istemiyorum. Ne hayallerle göz nuru döktüm ben bunlara. Hepiniz yalancısınız, sahtekarsınız. Bütün hayallerimi harap ettiniz bana.
Ya vallahi senle birlikte duydum bu sefer. Benim bir kabahatim yok yeminle.
Bütün kokmuş malın başı sensin. Çekil.
Teyze bunlar ne?
Senin yaşadığını öğrendiğinden beri kıyıda köşede yaptığı çeyizler işte.
Ya ne yapıyorsun? Sen delirdin ya iyice. Kız evlendi diye ev terk edilir mi? Turşusunu mu kuracaktık?
Hancıoğullarına gelin olacağına turşusunu kursaydık daha iyi.
Bak Havva'mız koşmuş gelmiş. Oturalım bir konuşalım nedir ne değildir.
Anne nereye?
Sen hiç konuşma. Ne sesini duymak ne de yüzünü görmek istemiyorum. Havva diye bir kızım yok artık benim.
Anne deme öyle ne olur.
İzin verin anlatalım. Vallahi sandığınız gibi bir şey değil.
Ya kadın gidiyor, bir şeyler yapsanıza.
Valizini de almış, niyeti ciddi bence.
Ya peşinden gidelim hadi.
Ateş gibi baksana, nasıl mani olacağız?
Yılmaz doğru söylüyor. Gidelim, belki bir fırsatını bulur konuşuruz ya.
Hadi bekleşip durmayalım, yürüyün. Bir baksana. Sen harbiden Hancıoğlu musun?
Aman Sultan Hanım, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, öyle içim bir boşalıverdi.
Nereye gidiyormuş? Kaça almış biletini?
İstanbul'a gidiyorum. Akşam 9'da.
Toprağın yanına ha.
İyi ya işte. Elin yanına gitmiyor ya, kızının yanına gidiyor. Hem Toprak şimdi onun sinirini alır, iyi olur.
Ha, Toprak da kollarını açtı, anasını bekliyordu çünkü. Ya Allah Allah. Herkesin bir düzeni var. Bu halde kadın salınır mı?
Bence Sultan Hanım haklı. En azından bir konuşmayı denemek lazım değil mi?
Anlaşıldı. Ben kendimi ateşe atacağım.
Sen dur teyze. Dur sen, ben giderim. Anne.
Bana anne deme.
Anne niye böyle yapıyorsun? Ben mutlu olmak istiyorum anne artık. Sen benim mutlu olmamı istemiyor musun?
Nasıl mutlu olacaksın? Arı kovanına çomak sokarak. Onlar senden hayatını çaldılar. Etmediğini bırakmadılar. Sen mutlu olmak için o soydan gelen bir adamla aynı yastığa baş koyacaksın. Öyle mi?
Tamam olmaz gibi geliyor, zor geliyor biliyorum.
Olmazını bildiğin için zaten sakladım benden.
Ne deseydim anne? Ha? Nasıl söyleseydim?
Al işte. Ağza alınmayacak şeyler yapıyorsun. Sonra da nasıl deseydim. Hiç yapmayacaktın Havva, hiç yapmayacaktın.
Anne ben de düşündüm herhalde. Olmazını ben de biliyorum ama düşündüm. Hem bak Yılmaz çok iyi bir insan. Bir tanısan. Beni koruyor, kolluyor, sahipleniyor. Ben bu yaşıma kadar kimden gördüm anne? Allah aşkına bir söylesene, babamdan mı? Yusuf'tan mı? Kimden gördüm? Hem bak gerçekten bilmiyordum ben baştan onun Yusuf'un kardeşi olduğunu. Bilmiyordum, o da bilmiyordu. Yılmaz Bey senelerce herkesten saklamış, sadece Yılmaz'dan değil bütün aileden anne. O da bilmiyordu yazık, ben söyledim.
Sen nereden öğrendin?
Teyzem söyledi.
İpleri almış sultan eline, dizmiş karşısına sizi. Maymun gibi oynatıyor desene.
Anne yapma, kurban olayım bak. Teyzemin bir suçu kabahati yok. O da senin kadar benim iyiliğimi istiyor. Artık inan. Başta sırf o aileye hıncımdan Yılmaz'a her şeyi ben söyledim. Onun üzülüp üzülmeyeceğini düşünmedim bile. Ama o her şeye rağmen benim elimden tuttu anne. Ve bırakmadı.
Dünyada adam kalmadı. Tuta tuta Yusuf'un kardeşi geldi, senin elini tuttu.
Anne ben gerçeği anlatıyorum. Sen niye anlamıyorsun?
Asıl sen nasıl anlamıyorsun? Ya bu oğlan da işin içindeyse? O Hancıoğlu soyuyla birlikte sana oyun oynuyorlarsa?
Yok öyle bir şey anne. Yok öyle bir şey. Şu yüreğini ferah tut artık. Yok öyle bir şey. Seviyoruz biz Yılmaz'la birbirimizi.
Allah Allah. Nasıl sevgiyse bu. Neyse. Bitti mi söyleyeceklerin? Döktün mü içini? Hadi kalk git şimdi. Gözüm görmesin seni.
Gitmiyorum.
Havva kalk git diyorum bak, fena alıyorum, tansiyonum yükselmeye başladı. Git, gözüm görmesin seni.
Anne ya.
Ne dedi?
Razı olmadı tabii.
Niye gelmedi ki?
İnanmadı. Şüpheleniyor baba. Haklı. Bula bula Yusuf'un kardeşini mi buldun diyor.
Yahu kadın haklı. Tesadüfün bu kadarı yarasına basmak gibi geldi tabii.
Tamam da kaderin önüne geçilmez abi. Biz de geçemedik işte, sevdik birbirimizi.
Aslında içten içe inanmak istiyor o, ben biliyorum. Yoksa konuşmaz benimle. Tek kelime etmez.
Şimdi o bunu bir kere kaybetti, tamam mı? Acısını yaşadı, onu bir daha göze almaz o. Siz merak etmeyin. Siz gidin, ben burada kalırım.
Kim giderse gitsin. Ben bir yere kıpırdamam burada. Aklım kalır ya.
O vakit ben de size eşlik edeyim.
Tamam biz de kalalım o zaman.
Yok. Sen karını al git. İkinizi birden görürse daha çok dellenir şimdi bu.
Doğru söylüyor teyzem Yılmaz. Biz geldiğimiz yere geri gidelim.
İyi, haber verin tamam mı?
Tamam paşam, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.